Hepinize selam millet, ben Alp ve bugün sizlerle beraber Wacky Wizards'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve oyuna yeni bir güncelleme gelmiş, UFO güncellemesi. Gördüğünüz gibi burada Alien Parasite var. Yani burada bir Alien filminden şöyle yüzüne attı Alien'ın. İnsanların yüzüne attı. Bir parçamız var, bir böceğimiz var. Bu böceğin de şu UFO'dan alınıyor. Zaten az sonra nasıl alınacağını da göstereceğim. Bakalım ne oluyor. Hemen şöyle atalım. Hatta iki tane oldu. Ben bir deneme amaçlı koymuştum. Haydi bakalım içelim neler olacak. Drink potion guluk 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 içinde. Ah, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bu ne? Ne yapıyoruz biz şu anda? İşte gerçek uzaylılar yeşil meşil karizmatik yaratıklar değiller. Böyleler aslında. Yani bu iddia da bence gayet mantıklı. Yani herkes uzaylıların öyle olduğunu düşünüyor. Ya böylelerse ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Öylesine uydurdum da neyse. Burada bir Alien'da bu sefer ben beyni karıştırmak istiyorum. Beyin bizi zombi yapıyordu. Bakalım ne olacak? İçelim hemen şöyle guluk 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 içtik. Ne oldu bize? Ne oldu? Hayalet <laughs> oldum az önce. Ne oldu öyle? İlginç şeyler oldu arkadaşlar, sakın denemeyin. Evet, bir tane de alien'ımızı bu sefer neyle karıştıralım? Şunları da bir çıkaralım hemen. Roblox'a karıştıralım. Roblox'a karıştırırsak ne olur acaba? Hiçbir şey olmadı büyük ihtimalle. Bakalım. Aynen, hiçbir şey olmamış. Bir tek Roblox arkamızdan çıkaran uzaylı olmuşuz. İkizimi buldum. Bakın, aynı karakter. Aynı karakter. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Herkesin kılığına giriyor. Herkes, ne yapıyorsun canım? <laughs> Ha, benim kılığıma da giriyor ya. Demek ki benim skin'i beğendi. Evet, şimdi devam ediyoruz. Hemen şöyle Alien'ımızı koyalım. Şu Roblox'umuzu çıkaralım. Bir tane daha. Ne attın bana? Zeo. Oo canım. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bu arkadaşlar bilmeyenleriniz varsa bu Roblox'a alınıyor. Şimdi ben bunu alsam, şöyle bir şey yapsam, save desem ne olur? Ah be, benim değildi. Neyse bari Zeus iksirini de bir bakalım. Nasıl, ne yapıyorum? Aa!
Birine bastığımızda üstüne yıldırım atıyor. Çok iyi. Şşt canım, bir baksana inek. <laughs> Bir bak, bir bak. Gel sana vurayım ha. Bak bak bak, bu adam var. Bu adam da birinin kılığına dönüşmüş. Aa, sanırım ama birileri de vuramıyorum. Sadece etrafı yakıyor. Şöyle şey de atalım. Aa evet, çok iyi ama. Çok iyiymiş. Ben bunu çok beğendim cidden. İleride Robux'um olursa alırım. Şurada yeterli Robux'um var ama almak istemiyorum. Bu oyuna yatırmak istemiyorum. Bakalım kaç lira? 2000 bay desek. Ay, oha, ne yaptım be? <laughs> O kadar da değil yani. O kadar da değil. Neyse, iki yeni gelen şeyi karıştıralım bakalım ne olacak. Alien'de bir tane silah karıştıralım bakalım ne olacak. Yeni gelen iki şey bakalım. Aa! Aa! Öyle başkalarının karakterini dönüştüren şey. <laughs> Evet aynen, çok iyi. Hani benim kılığıma falan dönüşüyordu ya adam. O sanırım bu. Sanırım, bir bakayım. Senin skin, ah, alamıyorum. Alamıyorum seninkini. Neden? Aa, çat çat. Aha, birbirimiz. Gel buraya. Aa, benimle aynı <laughs> şey var adam. Aa, ne yapıyorsun? Klonum benim. Hop, ben sana dönüşmek istiyorum mesela. Aha. Aa, onu dönüştürdüm. O da bana dönüştürdüm. Dur. Sana atsak yine ha. Onlar update'li olduğu için gelmiyor onlara. Gel seni Bacon'den, senin karakter çok kötü. Ben seni benim karakterim yapayım. Dur dur. Hadi hadi şanslısın. Hadi. Haydi şanslısın. Aa. Ne oldu? <laughs> Bir anda kayboldu. Bu çok iyiymiş. Aşırı iyiymiş. Evet, bakalım şimdi ne yapabiliriz? Alien'la alalım ve peri karıştıralım. Ne olacak? Alien Reti diye bir şey oldu. Baby Potion oldu. Dur bir dakika. Merak ettim. Aa, Baby Yoda <laughs> olduk. Çok iyi. Merhaba, merhaba, merhaba. Aa, inek. İnek gel seni. Uzaylılarla <laughs> alakan var senin inek. Zaten uzaylı güncellemeye buradan gireyim mi? Yok yok, o sonra. O sonra göstereceğim onu. Hatta göstereyim ha. Cidden şimdi göstereyim. Evet, şimdi geldik bu elinin nasıl alınır onu öğrenmeye. Başta şu yanda bir çöpçü abimizin yeri var, mekanı var. Şöyle gördüğünüz gibi divirdenmiş. Den yani kısaca den diyebiliriz. Bu dene gidip E'ye basıyoruz. Pıs, git falan diyor. Buradan bana yardım edebilir misin? Ben uzaylıları severim diyor. Burada diyor ki sana ben bir tane inek potion'u vereceğim. Sen de bunda Uzaylı al, tamam mı diyor. Tamam, oh okey diyoruz bize ve bize böyle bir inek veriyor. Biz de bu ineği hemen şunu kapatalım. Kazanımıza koyuyoruz. Sonra ise alıp bunu içiyoruz. Hatta birazcık veya gerek yok ona. Hatta birazcık daha toynak alalım. Şöyle. Ama kofete gerek yok artık. Taktık. Böyle bir ineğe dönüşüyoruz bu arada. İnek de yani neden böyle bir şey varlığa dönüştük onu da bilmiyorum ama işte inekler uzaylıları çeker, ne diyeyim bari. Başka bir şey diyemem sonuçta. Spam potion diyor, bakalım ne yapabiliriz. Grapefruit alacaktık doğru ya biz. Bunları içiyoruz. Hızlanıyoruz şöyle güzelce ne. Ve bu UFO çıkıyor etrafta, random bir şekilde UFO çıkıyor. Ve biz de bu UFO'nun üzerine geldiğimizde buraya geliyoruz. Ve bize böyle bir yer karşılıyor gördüğünüz gibi. Ve burada bizi tarıyor. Ve bu şekilde mini bir parkur karşılıyor bizi. Ve arkadaşlar kesinlikle size şeyi öneririm. Bu Grapefruit yani hızlandırma speed'i içmenizi çok öneririm. Çünkü hızlıca kaçabiliyorsunuz. O kısmı geçtikten sonra fasulyelerle de bir parkur sizi karşılıyor. Oradan da bu şekilde atlaya atlaya geçiyorsunuz işte. Şöyle şöyle. Bu parkuru da geçtikten sonra zor kısımlardan birine geliyorsunuz bura. Sizi polisler görmemesi lazım. Yani daha fazla fasulye adam ama şuradan geliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi buraya da geçtikten sonra böyle bir yer karşılıyor. Buradaki düğmeye E ile basılı tutuyoruz. Tabi ben aldığım için size gözükmeyecektir. Buradan E'ye basılı tutuyoruz ve sonra ise sizi buraya getiriyor. Ve burada da elinizde artık şeyiniz oluyor ya, Alien Potion'ınız oluyor. Bu şekilde Alien Potion'ını da alabilirsiniz. Gerçekten de güzel. Neyse biz devam edelim. Bu Alien'da şey karıştıralım. Kuşu karıştıralım. Bakalım ne olacak. Şu Grapefruit'u da kapatalım. Bakalım neler olacak. Hemen şöyle içelim bakalım. Aha! Ne oldu bana? Oo, kötü olduk vallahi. Bunlar ne oldu? Sirenete dönüştük. Neyse Sirenet video bitiriyor.